Selamlar arkadaşlar, Çok Şeker Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda dilimli örgüye başlama tekniği yapımı anlatıyorum. İster yetişkin, ister bebek örgülerinde bu başlama tekniğini kullanabilirsiniz. sekiz ve sekizin katlarından oluşuyor. Modelin yapımına geçelim. Bu modele başlarken çift şiş kullanıyoruz. Normal örgü şişi ile de yapabiliriz bunu, misinalı şiş ile de. Bu şekilde başlayalım. Sabitledim. kırk bir ilmek atalım. kırk bir ilmek attım. Model sekiz ve sekizin katlarından oluşuyor. Bir ilmek de fazla atıyoruz kenar ilmeği olması için. Bu şekilde diğer örgülerimizi de ayarlayıp kullanabiliriz. Çift şişe başlamamızın nedeni ise uç kısımda kasma olmaması için. Şişlerden birini çekiyoruz. Örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeği düz ördüm. İpim arkada. sekizinci ilmeği örmeden sağ şişe aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. sekizinci ilmeği örmeden şişe aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. sekizinci ilmeği örmeden aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. sekizinci ilmeği örmeden aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Kalan sekizinci ilmeği de kenar ilmeği olarak örmeden aktardım.
Arka yüzü örgümü çevirdim. Örmeden aktardığım ilmeği tekrar sağ şişimi alıyorum örmeden, ipimi arkaya atıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeği düz ördüm. Örmeden aktarmış olduğum ilmeği yine ipimi öne alıyorum. Örmeden aktarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aktarmış olduğum sekizinci ilmeği yine aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. sekizinci ilmeği aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. sekizinci ilmeği yine aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. sekizinci kenar ilmeğini yine örmeden aktardım. Tekrar ilmeğimi alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. İlk ilmeğe şişimi geçirdim. bir, iki defa doladım, düz ördüm. İlmeğe geçiriyorum şişimi. bir, iki defa dolayıp düz örüyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeği çift dolayarak ördüm. Yine ilmeğimi örmeden aktarıyorum. yedi ilmeğime geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeği yine örmeden aktarıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci ilmeği örmeden aktardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi aktarıyorum örmeden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeği çift dolayarak ördüm. Son olarak kenar ilmeğim kaldı. Bunu aktarıyorum yine örmeden ön yüze çevirdim. Ön yüzde ilmeğimizi ters örelim. Bu şekilde ters ördüm. İlmeğimi arka yüze çeviriyorum. Ördüğümüz kenar ilmeğinden üç ilmek örerek çıkarıyoruz. bir, iki, üç. Bir ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkardık. Ön yüze çevirdim. Doladığım ilmekleri açmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeği dolayarak örmüştük. Açtık, elimizle düzeltelim. Tekrar sol şişe alalım. yedi ilmeği sol şişe aldım. İpimi öne alıyorum. yedi ilmeği birlikte ters örüyorum. İlmeğimi sıkılaştırıyorum. Elimle formunu veriyorum. Arka yüze çeviriyorum. İlmekleri topladığım ilmeğin içerisinden üç ilmek örerek çıkarıyorum. bir, iki, üç. Örgümü ön yüze çevirdim. Örmeden aktardığımız ilmeği ters örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Bunun içerisinden de üç ilmek örerek çıkarıyoruz. bir, iki, üç. Ön yüze çevirdim. Doladığım ilmekleri açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sol şişe alıyorum. Hepsini birlikte ters örüyorum. yedi ilmeği ters ördüm, birlikte toplamış oldum. Arka yüze çevirdim örgümü. Topladığım ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkarıyorum. Ön yüze çeviriyorum. Arada aktardığımız ilmeği ters ördüm. Tekrar arka yüze çevirdim. Onun içinden de üç ilmek örerek çıkarıyorum. Tekrar ön yüze çevirdim. Doladığım ilmeklerimi açıyorum. iki dilim oluştu. yedi ilmeği açtım. Tekrar sol şişe alıyorum. İpimi öne alıp birlikte ters ördüm. Düzeltip sıkıştırıyorum. Arka yüze çeviriyorum. İlmeğin içerisinden üç ilmek çıkarıyorum. Tekrar ön yüze çevirdim. Arada örmeden aldığımız ilmeği ters ördüm. Arka yüze çevirdim. üç ilmek çıkarıyorum. Ön yüze çevirdim. İlmeklerimi açıyorum.
yedi ilmeği açtım. Sol şişi aldım. İpim önde. Hepsini birlikte ters ördüm. Arka yüze çevirdim. bir, iki, üç ilmek çıkardım. Tekrar çevirdim. Arada örmeden aldığım ilmeği ters ördüm. İçinden üç ilmek çıkarıyorum. Tekrar çeviriyorum. İlmeklerimi açıyorum. yedi ilmeği açtım. Sol şişe alıyorum. Hepsini birlikte ters ördüm. Örgümü çeviriyorum. Son kez üç ilmek çıkarıyorum. Ön yüze çevirdim. Kalan kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bu şekilde beş tane dilim oluştu. Birkaç sıra ördüm. Model iyice ortaya çıktı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu model ile ilgili güzel bir bebek yeleği yapımı hazırlıyorum. Bir sonraki videomda yapılışını bulabilirsiniz. Bunun için de bildirim zilini açmanız yeterli. Bir sonraki videoda bebek yeleğinin yapımında buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.